Atladık. Ne diyor? Fortnite sapkınlar ne? Bunu da abi sapkın deyince aklıma tuhaf tuhaf şeyler geliyor. Şimdi yanlış anlaşılmasın da. Yani gelmeyenin de yoktur şimdi, öyle diyeyim yani. <laughs> Sapkın ne abi ya? Sapık gibi aynı. Aa, Nilo'nun canı gitmiş. Şunları toplayak. Arkadaşlar bak, yo-yo'yla şöyle atınca bunlar sizin canınızı dolduruyor şunları toplarsanız. Bu beyaz turp diye geçiyor. Yani bilgilendirme. Ya yo kasım bence. Güzel karakter. Xiangling'den on kat daha iyi bence. Yani Xiangling de iyi şimdi yani. Bir şey diyemem Xiangling. Bayağı, bayağı iyi karakter. Abla olarak görevini de yapıyor ama yani bence Yaoyao daha iyi. Yani Loli ben sevmem Lolicon karakterleri ama yani Yaoyao başka. Aha, şu takımda bir Nahida olacaktı yoksa. Nahida çıkmadı arkadaşlar bana. Nahida, bu benim hesap çok kötü ya. Yani şurada Travel yerine Yaoyao şey Yaoyao diyorum. Nahida olsa öyle güzel olacak ki yani. Öf. Öyle yani. Bir Nahida olsa şu takıma öyle güzel olacak ki anlatamam. Ama yok işte. Ağlayacağım ya. Niye Nahida'm yok benim ya? <laughs> Abi gel şimdi bu bununla konuşmak gerekiyor ya. Of. Yok mu bir şey? Şu konuşmalı günlükleri sevmiyorum. Yoksa normalde severim günlükleri. Neyse hadi gel yapalım. Ne anlatayım hocam ya. Neyse. Şöyle double tık yapalım da. Ya he he abim tamam sal biz gidelim ya. Ne istiyorsan yapayım ya gideyim, salın beni ya. Arkadaşlar ben yani yapması ve bunları böyle geçme sebebi normalde ben okurum. Ama yani bunları geçme sebebim şey yani okuduğum için yani. Daha önce yaptığım için. Ee, Fahri, her yerde Fahri Şövalye unvanını alıyor zaten. O da bir ayrı bir şey. Mondstadt'tan Fahriyiz. Burada Fahriyiz. Liyue'de kahramanız. Sumeru'da ne olduğumuz belli değil ama Nahida'nın kankasıyız diyebiliriz. Inazuma'da zaten of halkı kurtardık, devrimi kazandık. Shogun'u alaşağı ettik. Anasını karıştırmayalım da yani yaptık ona bir şeyler. <laughs> Hmm. Şu görevleri de yapmadıysanız yapın bak. Şu görevlerden çok güzel primogem veriyor. Şu şuranın olduğu görev. Şunları mı öldüreceğiz hocam? Yani o kadar konuştun, şunları öldür bak işine diyebilirdin yani. Ne gerek var? Öf. O zaman Nilo'nun dansını bir gösterelim. Nilo'nun dansı bir tanedir. Bu kadar değişmez büyük ihtimal. Şimdi bir saat daha konuşacak ya. Bulduk. Tamam sanın bize gidelim diyeceğiz. Yok kal kanka biraz konuşalım diyecek. Ya ben bırak beni sal diyorum. Adam benimle konuşmaya geliyor ya. Lan neyse. Of of. Bir bit de gidelim hadi sal bizi yeter ya. Ha, istediğim gibi olacak tabi. Ne, ne olacaktı zaten. Hepiniz de var ya burada tek atarım yıkarım bu arada. Şu makine var ya şunun anasını avradını. Anladınız siz. Günlükleri yaptık. Resimlerimiz var. Resimleri şey harcayacaktım ben. Şu kupa mıydı? Arkadaşlar hani altmış bir pitide şöyle bir şey çıkarttık biz. <laughs> Ya aslında ben Furina'ya şey kasıyordum. Ee, nedir? Piti kasıyordum Furina'nın silahına daha doğrusu. İçimde ama bir şey huzursuzluk da vardı. Çünkü Furina ile Baizhu gelecek diyorlar. Silah banner'ında Baizhu'nun silahı çok kötü. Furina'nınki yani Furina iyi olsa bile Baizhu'nunki çok kötü ve Baizhu'nun kullanacağı bende o silahı kullanacak karakter yok. Yani Barbara var. Al. Şurada konsaltı bir Barbara'mız var. Bir bu var yani. Bunun için de yani o silah ben onu atmam ama bu banner'da şey vardı. Hemen gösterelim şöyle. Venti'nin son alt silahı da çok iyi. Venti'yi almadım bu arada. Pişman mıyım? Ya aslında alırım da şu an almıyorum. Pişman değilim ayrıca. Çünkü Furina gelecek. İkisi de Archon. Ama abi o Furina'nın kişiliği beni bitiriyor ya. Neyse konumuza dönelim. Burada bak son at da gelse, nakit akışı izleyicisi de gelse benim karlıydım. Çünkü son at hemen hemen her karaktere gidebiliyor. Şuradan ayrıntılar diyelim hatta. Son alt gel bakayım. Aa buradan bakamıyor muyuz silahın özelliklerine? Neyse. Şuradan bakabiliyor muyuz hocam? Zaten bu iptal et ya. O, tamam. Gerek. Buradan bakabiliyor muyuz? Evet. Enerji yüklemesi veriyor. Element ustalığı veriyor. Bir şeyler daha veriyor. Saldırı veriyor. Her şeyi veriyor yani. Bu son ağız baya baya kaslı bir silah.
Ben yine şöyle seçeyim bakalım. Belki bir pite de verir. <laughs> Atayım mı? Neyse. Son at herkese gidebiliyor. Bende kullanılacak karakter var mı? Tabii ki de var abi. Yani git son atı şöyle Yoimiya kullanamaz da Yoimiya haricinde Faruzan olur. Sonra Fischl olur. Hatta Tighnari var bende. Dur dur. Tighnari var. Son at geçseydi Tighnari nerede lan? Ah şurada. Bende Kons bir ve Tighnari var. Şöyle göstereyim. Bunu kasardım abi. Bak son at geçseydi bunu kasardım. Ama istediğim gibi şey nakit akış izleyicisi geldi. Bu da abi bundan kasılı. Şimdi de bunu yapacağız zaten. Videoyu çekmemin asıl amacı da o. <laughs> Asıl planım buydu. <laughs> Der gibi oldu biraz ama olsun. Nilo ile mi oynayayım? Nilo ile o burada çok şey istiyor ya. Power. Neyse değiştiririz ama. Ayaka ile mi oynasam? Ay ya ay ya. Avaremi mi göstersem? Avaremi göstereyim hadi. Benim avarem iyidir. Bu arada Faruzan'ı kastım en son video çektiğimden beri. Evet, Faruzan'ın kasılı artık. <laughs> Zaten bir önceki videoda da Faruzan'ı görmüşsünüzdür. Takımda koymuştum ama tam kasılı değildi. Şimdi iyi idare eder. Şöyle göstereyim hatta Faruzan'ımı. Tabii benim kasılı dediğimde yani pek kasılı. Çünkü seksen level silahı. Kendisi de seksen zaten. doksan slash doksan yapamadım. Takım yıldızı iki. Yadigarları yirmi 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 yirmi. Şöyle yetenekler bir ulti sekiz bıraktım. E altıda. Tamam yeter fazla bile Faruzan'a yani o. O yüzden öyle şeyleri yaptım. Avare silahın için savaş falan diyormuşum böyle. <laughs> Bu arada bunun kas, karakterlerinin kasılı diyorum ama yani çok da iyi değiller hiçbir zaman. Yani en kaslı karakterin büyük ihtimal ya Hu Tao'dur ya da Ayaka'dır. Yani ona rağmen yani en kaslıları ona rağmen onlar bile zayıf yani, öyle diyeyim. Bu arada oynayamadım şurada ya. Şu, şunu at bir sal beni ya. Of. Yani illa şöyle kafanıza kafanıza ultimi atmam lazım Shogun'la. Al. Al geberdin. Ne oldu şimdi? Yani uğraştırma. Yani iki dakika ölün yani ya. Şöyle oldu mu deli oluyorum abi. Salın beni gideyim işime ya. Dört tane verdi. Neyse bir daha gidelim de kasalım.
Bu arada Brutus değil alınır ha. Bakmayın ben Furina'ya biriktirmek için şey yapıyorum ama uğraşıyorum şu an. Zaten altmış bitim falan var. Yani her türlü alınır. Brutus de çok kaslı karakter. Hatta bu şu an Fontaine'de gelen tüm karakterler kaslı bayağı ya. Yani hepsi iyi. Kötü olan yok. Öyle bir sıkıntı var. Ben korkuyorum yani Clorinde falan kötü gelirse söverim bu oyuna. Ah yemedi bu ultiyi lan. Aslında burada Lynette ile girsem daha mı iyi olurmuş lan? Bu ışık ya bunlar. Tam aynen resimleri çevirince de Lynette ile girerim ya. Dert mi? Öf, şu da gizleniyor var ya. Şu oyunda en sevmediğim bosslardan yani canavarlardan biri bu. Biri de şu aynalı rahibe var ya. Nefret ediyorum abi sizden ya. İkinizden de. Yani öyle böyle değil nefretim. Baya baya bir nefret ediyorum sizden ya. Hayvan gibi böyle. Tiksiniyorum sizden ya. Bu büyük bosslardan da şey var. Ee, şu yeni gelen var ya deniz atı, elektro. Abi bu kadar iğrenç bir şey olamaz ya. Yemin ederim var ya. Hemen bayılıyor, kalkıyor falan falan. Uğraştırıyor bir saat ya bak. Aynı tarz boss Sumeru'da da var. En son gelen bu bölgede bu günah çıkaran bir şey vardı. Neydi? Yargıç günahı mıydı? Neydi ya? Dur bakacağım şimdi o düşmana. Nerede o ya? Şu değil, şu değil. En son gelen boss. Şu şu ha günah, günahkar arandı. Günahkar arındıran isme gir. Günah arındıran diye diyeceğim ben. Yani bu iyi bak. Hemen kalkıyor, yatıyor, kalkıyor ama yani bunu kesebiliyorsun. Ama şu deniz atı var ya öyle değil ya. İğrenç bir şey ya. Tamamıyla yani boşuna yapmışlar. Yani resmen sövelim diye falan yapmışlar. Allah belanı geçemedim karakteri. Resmen küfür etsinler diye yapmışlar ya. Bu arada benim Bennett de niye siz sen bana? <laughs> Ay. Siz de alın da bir hemen. Oha. Çüş. Um, Sana elimi sürmeyi düşünmüyorum Faruzan ama biraz daha konuşursan sürebilirim yani. Ben çok kirli bir adamım hem de hele ki. Sana elimi sürersem zaten senin sadece vücudunu değil her yerini kirletirim yani. <laughs> Yani diyeceksiniz ne diyor bu? Bana elini sürersen affetmem falan diyor da Faruzan. Sana elimi sürdüm mü sen zaten affetme gibi bir durum olmaz yani. Faruzancığım. O yüzden çok boş yapma. Harca hocam harca. Aha dur, ben silah geliştirmeyi unuttum lan muhabbetten. Oh bol bol bunlardan ver zaten. Başka amacımız yok ki bizim. Hiç o dört yıldızlı artifakti verme. İkidir veriyordu, ne güzel seviniyordum. Allah Allah diyordum. Nasıl oluyordu bu diyordum. <laughs> Gel şuraya. Bu arada ben bu sıra silahı avareye vereceğim, avareye. Konuşamıyorum ya. Bende bir sıkıntı var ama bu zamanlarda bilmiyorum peki. Bu silahın da base atağı iyi ama yani oranı çok düşük abi ya. yirmi iki ne? En azından bir otuz verin, kırk verin, ne bileyim. yirmi iki bayağı bana bayağı düşük geldi. Bilmiyorum da yani. Sadece bana böyle geldi ama yani çok düşük geldi ya. Daha iyi olabilirdi öyle diyeyim. Base atağı ama fazla yani altı yüz yetmiş miydi kırk miydi öyle bir şeydi. Bayağı bayağı base atağı. Ya hayvan gibi base atak vermişler de. Bayağı altmışa kadar iki üç kere girdim, altmışa kadar çıkarttım ha. Bir son herhalde doksanda sıkıntı yaşarım büyük ihtimal. Orada dört tane beş yıldızlı artifakten istiyor çünkü. Bak şu an base atar zararlı şeyinkini geçti zaten. Yok geçmemiş. Ama yani yaklaşmış. Burada hasar veriyormuş. Burada oran var. Değiştir. Şimdiden değiştireceğim. Şimdiden bir alışalım. <laughs> Ya bak şimdi de artık şeyden istiyor. Bakalım geçecek mi? beş yüz on da o herhalde. beş yüz altı oldu. Ama hocam bu canı inip azaldığında şey de istiyor, bir şeyler oluyor işte. Aynen bu canı inip azaldığında bir şeyler oluyor buna. Deneyelim ya bakalım beş yüz altı nasılsın ha bari. Bununla mı daha iyisin? Bakalım. Evet evet. Tamam kullanıyoruz. Video kaç dakika oldu hocam? <laughs> İnşallah on beş dakikadan aşağıdadır. Yanlış oynadım. Neyse dur dur. Şimdi full güç bir oynayayım. Tam komboyla. Oo. Hemen hemen aynı aslında.
Yok ama fark etti, bayağı bir fark etti. Bak normalde buradan bin falan vuruyordu yani.
見切りました。
Oha abi bu nasıl? Orada geri geri gitmeyeceksin ya herhalde. Geri geri gittim mi vuruyor çünkü. Ya sana da şöyle bir ulti atalım Shogun hanımla. Hanımım da değil aslında, ben hayatta sevmem öyle karakterleri oğlum. Oğlum karıştırma şimpi mimpi ya. Ne demek onu da bilmiyorum. Japonca iyidir de yani. O kadar da değil. Japon değiliz ne de olsa. Görünmez olma. Görünmez olma. Ah aferin, öyle adam olacaksın. Oha lan. Bu arada bir şey değil mi? Çok iyi veriyor ha şu an. Domain şansımın döndüğünü hissediyorum ha. Şu an dört tane daha kaldı. Yani büyük ihtimal şu an yetmişte mi silah? Kaçta bakayım hele ben. Silah şu an yetmişte aynı. seksen olur. Ben onu akşam da doksan yaparım yani, büyük ihtimal öyle bir şeyler olur. Çünkü bu domaindeki şansım çok iyiymiş. Sürekli bu domaine gireceğim abi. <laughs> Bu domainden materyal isteyen karakterleri falan alacağım. Kafayı yemiş şekilde hadi atayım ya. Al. Ee, benim Shogun da çok iyi vurmuyor ya. yüz K anca vuruyor. Yani bilmiyorum yeterli mi? Yani yeterli de önce. O yüzden zaten daha fazla uğraşmıyorum. Büyük ihtimal olan hasarı çok geride. Normal bir havalanın da mesela düz vuruşlarıyla yirmi K vurması lazım. Benimki on K vuruyor. Silah biraz daha o yüzden şey yaptım yani, zorladım. Bakın şöyle yirmi iki K vurdu lan aslında. Bennett'in şeyi varken ama Bennett'te şu an sis kesim var tabi. Hayvan gibi. Şunu da alayım. Ben yarın filan, yarın giriliyorum aynen, giriliyor buna aynen. Büyük ihtimal yarın filan ben bunu tamamlarım ya. Şöyle bir videoda bakalım kaç dakika olmuş. on dokuz dakika mı? Oha bayağı bir olmuş ya. Neyse olsun, sıkıntı yok benlik. Yani ben tamam okeyim yani. <laughs> Zaten şunu şöyle çevirdim mi işlerimin çoğu da bitmiş olacak. Şöyle nerede lan?
Hangisi? Şurada herhalde aynen. Yok, altın yapmayacağız hocam. Bana bundan ver bol bol. Hatta şöyle Ayaka'yı da verelim. Bu arada Ayaka'mı görüyorsanız skinli var. Herkes de bulamazsınız böyle Ayaka. Ayya ayya diye bir tane karakter. Aa, benimki işte o Ayaka. <laughs> Oha lan bu arada. <laughs> Bakalım bir set kaç olacak. Şu an çok merak ettim yani. Oha beş yüz yetmiş dört ne abi? Çok iyi. beş yüz doksan oldu, tamam bu. altı yüz yirmiye kadar filan çıkar büyük ihtimal. Yok, altı yüz yirmiden de fazla olur. <laughs> Abi bu ne lan? Oha bu altı tane mi istiyor? dört tane istiyor dediği şeylerde abi bunları bir arttırmışlar lan herhalde. Bilmiyorum da ben bundan dört tane de istiyor hatırlıyorum. Neyse. Ee, en son beş yıldızlı kılıç kastığımdan beri. Bende beş yıldızlı iki tane şey var zaten. Şöyle bir bakın isterseniz. Ha, üç tane varmış da yani bunu kasmadım. Sırf inadına. Çünkü ağır kılıç kullanıcım yok benim takımlarımda. Hiç kas karakterim yok yani. Razer'a vermişim ama o da yirmi level falan kırk leveldir maksimum. Bu geldi ya. Ağır kılıç değil de bana göklerin kılıcı verseydin gururu yerine daha iyiydi. <laughs> Onun da ismi gurur mu bilmiyorum. Kılıç mı bilmiyorum da. Bu ikisini kastım işte. Şöyle siz keseni de sahibine verelim. Ayıptır ayakaya yemin ederim ya. Al ayaka. Bazen bunlar arasında böyle takas yapıyorum da ikisi de ikisini kullanabiliyor yani. Lynette'de hem Amane ve Kaguchi kullanabiliyor hem de siz kesen kullanabiliyor. Bu da aynı hem Amane ve Kaguchi hem siz kesen, o yüzden sıkıntı olmuyor. Şimdi aa bari senin yeni bir hasarına bakalım. <laughs> Dur önce bir şeyleri alayım şuradan. Hoş bulduk. Abi şu Katarin'in de çok huylanıyorum yemin ederim. Katarin bizi şeylere verecekmiş gibi oyunun sonunda. Yani bir şeylere verecekmiş gibi <laughs> anlatabildim mi bilmiyorum ama e, ne keselim ne keselim. Evet, ben bu hasar denemelerinde en sevdiğim boss kendisidir yani. Ya, bunun benden çok çektiği var ya. Ama geçen baktım şeyler en çok neyi kesmişim diye bunun ateşini daha çok kesmişim. Büyük ihtimal Uta için filandır. Çok paylı karakter kastım ben. Yoimiya filan. Ama Yoimiya için ona mı girmiştim? Yo, Pyro Hypostasis mi vardı, bir şey vardı. Aa gitmedi. Tamam bir daha bir daha alalım al. Yetmedi mi? O zaman bir daha bir daha şöyle bir daha şöyle. Hadi dol ultin. Allah cezanı versin sana. Hadi dol. Ya abi Allah cezanı versin senin ya.
Çıkıp yeniden gireceğim ya. Yani şu ultileri doldurayım önce bir Allah'ınızı severseniz ya. Yemin ederim var ya çıldıracağım ya. Şöyle oldu mu nefret ediyorum tamamıyla. Yani Faruzan'da kaç enerji yüklemesi var? Ne yapayım sana daha Faruzan? Silah biraz geride. Kendi de biraz geride ama. Abi yine de olsun iki yüz yirmi enerji yükleme var senin ya. Hani yani bir zahmet Faruzan. <laughs> Neyse şimdi Shogun. Bir de Shogun da var yani takımda. Enerji yüklemesi iki yüz yetmiş olan. Şöyle çek hepsini hocam. Şöyle vur. Ölmediler ya. Bir daha vur. Bir daha. Ha, tamam zaten dolmuş. Neyse seni de öldüreceğim yine de. İnattayım. Aa ölmemiş. Al. Sen de öl. Ya bak main D P S Faruzan. Düz vuruş Faruzan. Dur biraz şey yapacağım lan. Hoşuma gitti. Bak main D P S Faruzan nasıl yapılır arkadaşlar? Öncelikle Shogun'la e, Faruzan'ı tamam vurmaya başlayın. üç yüz üç yüz siz bunları öldürürsünüz. <laughs> Abi fiziksel Faruzan kasılır mı bilmiyorum ama aslında her karakter fiziksel kasılır bence ya. Çünkü yani abi fiziksel ama fiziksel de çok hasar vermiyor. Çünkü son gelen bosslar hep robot filan fiziksel hasara dayanıklı oluyor, başlıklı oluyor filan. Ne bileyim. Bir arkadaşım vardı Kazuha'yı fiziksel filan kasmıştı böyle yani. O derece. Oh çok güzel. Şimdi ulti. Evet. Böyle de yapalım hocam. Yani artmış bayağı bayağı. <laughs> Bayağı bayağı artmış da. Tamam ya sen seni sevdim tamam. Sen oldun avare. Sen yani tamam okeysin artık yani. Bu arada silah bayağı fark etti ya. Öyle böyle değil yani. Normalde dur bak şunları da göstereyim isterseniz. Bakın normalde şöyle yapınca kritik atmadı. Bak on üç K diyelim buna hadi. on üç K sen vurdun. Sen on üç K vurdun. Bunun pasifini de tetikleyemedim ama yani. Bu seksen bir de. Bir de doksanlı deneyelim şunu. Ama burada şimdi orada hasar var, burada oran var. Oran fark ediyor. Evet, bayağı fark ediyormuş. <laughs> Diğer silah, bu silah daha iyiymiş. <laughs> Sanki. Abi ben niye aldım lan onu <laughs> şu an? What the fuck durumunda.
Ay şimdi sinir oldum ya. Nasıl daha sen yüksek vurursun? O oran veriyor yani, bir de on dokuz oran veriyor. Tamam az ya. Dur bakacağım ya. Şu an abi sen nesin? kırk beşe yüz doksan sekiz. Ee, peki böyle yapsak ne oluyorsun sen? altmış dörde yüz kırk üç. Ee, peki Avare, e, sende yadigarlarda şu en arkada ne var hocam? Hasar var. Ama abi bak benim şeyler çok kötü ya. Bak rüzgar hasar var. Altta hiçbir şey yok. Ne oran ne hasar. Burada bir hasar var. Oran daha iyiymiş lan. Bu artifact iyiymiş bayağı, tamam. Sorry. Ee, oğlum bu daha iyiymiş. Yani hasar biraz geride kalmış ama iyi yani, kötü değil. Oğlum what the fuck? <laughs> Bana hasar lazım. <laughs> Şurada hasar lazımmış demek ki. Hasarlar biraz geride kalmış ama yani. Evet evet. Biraz geride kalmış. Kendimi kandıracağım şu an. Ay şu an ben silaha yüz oldum ya. Bu silah nasıl daha az vurur? on bir K vurdu bak bu. Şöyle bir daha bakalım. Şimdi değiştireceğim. Bu on bir vurdu. Bu. Bir daha sana geçelim. Göçebenin net kitabı. Hani anlamadım ki ya. Abi nasıl oluyor? Hah, on vurdu işte bu. Tamam ben şu an tamam <laughs> evet okey ben. Kendimi kandırmıyorum, tamam şu an okey. Yok yok şu an okey. Tamam o on sekiz K vurmadı. sekiz K vurdu. Bir önceden kalan bug falan oldu. Tamam. Evet bu tamam ya şey daha iyi. Gel. Neredesin? Gel. Bu daha iyi abi. Tamam çıldırmayın ya, bu daha iyi. Evet. Neyse bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. <laughs> Ee,